Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sevilmek ile ilgili frekans çalışmamız mevcut. Videoda sevgi frekansı yüklenmiştir. Her dinlediğinizde sevgi frekansı sizin alanınıza akmaya başlayacaktır. Videoyu kırk gün boyunca dinlemenizi tavsiye ederim. Ancak müsaitlik durumunuza göre de belirli aralıklarla dinleyebilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Sorduğum sorulara evet demeniz yeterli. Arada kendimi sevilmiyor gibi hissetsem de sevildiğimi biliyorum. Zaten sevilen bir insan olduğunu bilmek ister misin? Sevilmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Sadece kendin olduğun için sevilmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Sevilmenin nasıl bir duygu olduğunu bilmek ister misin? Güzel sevilmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Güzel sevmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Sevildiğini fark etmek ister misin? Sevildiğini görmek ister misin? Sevildiğini duymak ister misin? Seviliyor ve korunuyor olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Seviliyor ve korunuyor olmanın nasıl bir duygu olduğunu bilmek ister misin? Sebepsiz, koşulsuz, menfaatsiz sevilmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Koşulsuz, menfaatsiz sevilmenin nasıl bir duygu olduğunu bilmek ister misin? Sevildiğini fark ettiğinde hissettiğin o sevilme duygusunu doya doya yaşamak, hissetmek ister misin? Yaradan tarafından sevildiğini bilmek ister misin? Arkadaşların tarafından sevildiğini bilmek ister misin? Sevgilin, eşin tarafından sevildiğini bilmek ister misin? Çocukların tarafından sevildiğini bilmek ister misin? Ailen tarafından sevildiğini bilmek ister misin?
Sevilmenin sonsuz huzurunu doya doya yaşamak ister misin? Sevilmenin hissini tüm hücrelerinde hissetmek ister misin? Her an, her yerde olduğun gibi sevilmenin tadını çıkarmak ister misin? Kendini sevmek ister misin? Kendini olduğun gibi koşulsuz kabul etmek ister misin? Hem içeriden hem dışarıdan sevgi enerjisinin enerji alanını doldurmasını ister misin? Tüm hücrelerine sevgi enerjisinin dolmasına müsaade eder misin? Tüm enerji alanına sevgi enerjisinin dolmasına izin verir misin? Sevilmenin neşesini hissetmek ister misin? Sevilmenin huzurunu hissetmek ister misin? Sevilmenin heyecanını yaşamak ister misin? Sevildiğini görmek ister misin? Sevildiğini duymak ister misin? Her an, her yerde seviliyor olmanın hissini tüm hücrelerinde hissetmek ister misin? Şimdi tüm hücrelerinde sevildiğini hisset. Her alandan, her yerden sevgi enerjisinin enerji alanını doldurduğunu hisset. Çok güzel. Sevilmenin keyfini çıkar şu anda.